Squid Game yöneticisi Frontman artık normal insanlarla oyun oynamak istemiyordu. Bunu izleyen multimilyoner insanlar da istemiyordu. Frontman'in aklına bir fikir geldi. Farklı türler, kurt adamları. Kurt adamlar insanlara göre hem güçlü, hem çevik, hem de dayanıklıydı. Bu da oyunları daha izlenir ve daha keyifli kılacaktı. O yüzden Kurt Adam Okulu'na doğru yola çıktı.
Anlaştığımız gibi artık insanlarla Squid Game oyunu yapmaktan sıkıldım. Ve oyunu izleyen multimilyonerler de artık insanların oyununu izlemek istemiyor.
Çünkü rekabetçi olmadıklarını düşünüyor. İnsanların çok güçsüz ve zayıf yaratıklar olduklarını düşünüyorlarmış.
Biz de düşündük ki farklı bir şeyler yapalım. O yüzden buraya geldik Kurt Adam Müdürü.
Hoş geldiniz ama ne yapabilirim ki size?
Burada sana verdiğimiz küçük armağan karşılığında senden kurt adamlar istiyorum. Kurt adamları Squid Game oyununda oynatıp onların güçlerine göre farklı oyunlar yaptım.
Ne? Kurt adamlarımı mı istiyorsun? Ama bir dakika, vermemem gerek. Ama arkadaki hazineyi düşününce de ne yapabilirim düşün düş.
Eğer kabul edersen arkamda görmüş olduğum bu küçük hediyenin daha büyüğünü sana vereceğiz.
Ne? Arkandakilere küçük mü diyorsun sen? Peki peki, düşünmem için bana birazcık zaman ver. Ne yapsam ne yapsam, düşün düşün. Size kaç tane oyuncu gerekiyor?
Denemelik 4 adet kurt adam yeterlidir. Ama eğer multimilyoner izleyicilerimiz bunu severse daha fazlası ihtiyacımız olabilir.
O zaman düşün düşün. Bizim 3 adet sınıfımız var. Birisi alfa, diğerleri beta ve bir de omega. Alfa sınıf en güçlü kurt adam sınıfıdır. Ondan bir tane verebilirim. Betalardan 2 tane, omega sınıfından da omegalarda en güçsüz kurt adam sınıfım oluyor. Onlardan da bir tane verebilirim sana.
Ama en güçlüsü alfa ise diğerlerini yenebilir.
Artık bu da sana kalıyor. Oyunlarını öyle yapacaksın ki Omega bile kazanabilecek, anladın mı?
Anlaşıldı. Tamamdır. Sen öğrencileri bana ismini ver. Ben onları aldırtırım.
Tamam. O zaman alfa sınıfından demir, beta'dan toprakla ateş ve omega sınıfından en güçlü sınıftan ise fakiri yolluyorum.
Anlaşıldı.
İyi o zaman. Yarın ben bütün öğrencileri ortaya toplarım. Siz de oradan dediklerimi alabilirsiniz. Ve şimdi çekilin bakalım kaç tane altın saymam gerek. Ve anlaşmamıza göre bunun daha fazlasını vereceksin değil mi?
Evet.
Tamamdır. Ay, yakutlar, elmaslar, zümrütler, safirler, bütün zengin. Evet öğrencilerim, bugün bahar şenlikleriyle karşınızdayız. Bugün gün boyu ders işlenmeyecek ve istediğiniz gibi dolaşabilecek ve okulumuzdaki etkinliklerden faydalanabileceksiniz.
Oha Frog, bu ne ya? Nasıl oluyor ya? İlk defa böyle şeyler görüyorum.
Ben de ilk defa böyle şeyler görüyorum. Normalde hiç böyle şeyler olmuyor, biliyor musun?
Allah çok iyi o zaman. Neyse. Eğleneceğiz. Ay, ay benim çok fena çişim geldi. Ah, geliyorum hemen. Oh be, dünya varmış vallahi billah. Ah, ha, ne oluyor be? Lan, lan, ah! Ay.
Aa, kalksana. Kalk oğlum, horluyorsun.
Ha, horlamak mı? Ha, ben asla horlamam, tamam mı? Sadece burnumda et var. Azıcık böyle <laughs> yapabiliyorum. Ha, bu ne ya? Biz neredeyiz? Bu ne? Ha, biz neredeyiz böyle? Burası neresi? Ha, en son okulda değil miydik? Aa, Kurt Adam Okulu'nda bahar şenlikleri vardı.
Hay dostum, senin sorduğun soruları biz zaten uyandığımızda sorduk. Tekrar tekrar edip durma.
Ha, nasıl ya? Bizi kim götürdü buraya?
Bilmiyorum ama benim sözümü dinleyeceksiniz. Ben alfayım. Ve burada bir lider varsa o da benim. İki beta ve bir de omega'mız var. Omega, sen bizim üyemiz olmasan da olur. Yalnız gezmeye alışkınsın.
Yok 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 yok. Ben de sizin grubunuzun üyesi olabilirim. Sıkıntı değil. Ay, burada vallahi grup olmamız gerekiyor. Eğer tek olursak fena çuvallarız. Aa, ses geldi, bir şeyler oldu.
Sessizlik oyuncular. Kurt Adam oyunu Squid Game'ine hoş geldiniz.
Nasıl ya? Ne? Kurt Adam Squid Game oyunu mu?
Evet, sessiz olun. İlk oyuna geçiyorsunuz.
Ben hazır değilim. Ha? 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 Oha, bu ne be? Ne güzel balonlar var.
Gelin takip edin beni betalar.
Ay, ben de varım, ben de.
Şimdi 3, 2, 1 deyince gireceğiz, tamam mı? Sen sağ, sen sol, tamam. Hadi bakalım girelim.
Hadi girelim.
Sen gir.
Durun durun, kapıyı açın. Ya of çocuklar ya. Çekilin. Aa, aa.
Aa, burası neresi? Ana bu ne ya? İp mi atlayacağız biz şimdi?
Öyle gözüküyor. Evet çocuklar, şimdi sanırım oyunu anladım. Buradaki ipten atlayarak karşıya geçmemiz gerekecek ama oyun esnasında bizi nelerin karşılayacağını, nelerin karşımıza çıkacağını bilmiyoruz. O yüzden oylamayla ilk olan kim mi? O yüzden oylamayla ilk gidecek kişiyi belirleyelim. Çocuklar, ben fakir diyorum. Sizler betalarım olarak beni takip etmenizi ve fakir demenizi istiyorum.
Öyle şey olur mu ya?
Fakir.
Fakir! Al sana, demokrasiyle seni gönderiyoruz. Karşıya geç hadi. Dikkatli ol. <laughs> Bir sonraki oyunda da sen olabilirsin, önden gidebilirsin. O yüzden bu oyunu geçmeye çalış.
Ay, tamam madem. Şimdi çekil bakalım. Bana şans dileyin arkadaşlar. Bana güç vermek için şu an beğen tuşuna basıp yorumlara altı yazın arkadaşlar. Hadi bakalım, bana güvenenler yorumlara altı yazsın, bekliyorum arkadaşlar. Lütfen bana güç verin. Karşıya geçmem gerekiyor. Ama bakar mısınız, hız oranı sabit değil yani. Bir anda hızlanabiliyor. Şu an yavaş arkadaşlar. Bak, gördünüz mü? Bunu iyi anlamam gerekiyor. Şimdi bir dakika. Bir kere daha hızlansın. Aha, şimdi atlamam lazım. Hop hadi. Hop geçtim. Hop hop. Ah, hop. Ah, Allah Allah. Ah, hadi. Hop geçtim. Hop. <laughs> Geçtim. Geçtim.
Ha? Şansına geçti. Herhangi bir sıkıntı da yok sanırım ya. İp hızlanmıyor. Yani onun dönüşünü iyi hesaplarsanız çocuklar siz de geçebilirsiniz. Hadi bakalım, sıra sende. Yürü. Peki patron. Şimdi... Ha?
Oyunda ikinci seviyeye geçiliyor. Seviye atlandı. O silahlar ortaya çıksın.
Ne? Nasıl yani? Ha? Ama bunu beklemiyordum patron. Alfam geri dönebilir miyim? Bunlar beni vurabilir. Devam et Beta, devam et. Kurt adam özelliklerini kullan. Tamam o zaman. Tamam, hadi bakalım. Hadi.
İpe temas etti. Vurun.
Arkadaşlar iyi ki erkenden geçmişim, görüyor musunuz? Oha, oyun updatelendi. Yani güncellendi. Ekstra bunlar oldu. Demek ki her geçenden sonra daha da zorlaşacak. Oo, iyi ki erkenden geçmişim. Ama kapı açılmıyor. Kapıyı da açıp gidemiyorum ki. Bence buradaki oyuncuların hepsi geçmeye çalışıp geçip geçemediklerine göre buradaki kapı açılacak arkadaşlar. Hadi bakalım, bekleyelim biz. Üstelik yağmur da başladı. Yağmurun başlaması arkadaşlar yerlerin daha da kaygan olması demek. <laughs> İlk defa arkadaşlar beni öne attılar ve ben şanslı olduğum için bakar mısınız arkadaşlar, ben sıfır zorlukla geçtim burayı.
Patron ben geçeyim mi istersen?
Yok yok, ben betamı önden göndermem asla. <laughs> Sen geçersen daha da zorlaşacak. Bunu anlamadım zannediyorsun. Şimdi kurt adam formunda çok daha hızlı geçer. Çünkü reflekslerim daha da gelişecek. Hadi bakalım kurt adam formuna dönüşelim. Hadi bakalım. Hop hop hop. Hop. Hadi. Hop hop. Evet. Hop. İşte bu. Hop. <laughs>
Geçtin.
Ne sandın? <laughs>
Oyun güncelleniyor. Bir sonraki zorluk seviyesi.
Ha, bu ne ya? Buradan nasıl geçeceğim ben? Ah, hadi bakalım şöyle. Aa! Aa, şimdiden bir kalbi kalmadı. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. <laughs> Gelemeyeceğim Alfa.
Hadi.
Tamam. Hop. Aa! Hop atla. Allah. Hop. Hop. Karşı.
Oo, da elendi, ikimiz kaldık, Alfa ve Omega. Hadi bakalım, hiç düşünmüş müydün? Omega sınıf, yani en güçlü sınıf kurt adamı buraya kadar geleceğini. Şimdi seni de yeneceğim, göreceksin. Oo. Ha, burası neresi be böyle? Oha ne güzel. Oo çok iyi. Aha bu ne? Aa çok garip. Oo.
Yeni oyuna hoş geldiniz. Minyatürleri öldüreceksiniz ve oyunu kazanacaksınız.
Bir dakika bekle. Allah! Bu ne? Yürü yürü yürü. Oyun alan dışına attılar beni. Çekilin bakalım şöyle. Allah! Yürü yürü. Aa! Bir dakika, bir şeyler oluyor bana. Oo!
Şuradan çıkalım hemen. Oha, dönüşüm geçirdik, şuna bakın. Allah, bekleyin. Gelin bakalım şöyle. Alın bakalım. Oo. Alın bakalım şunları. Yumruk pençelerimi al bakalım. Al bakalım şunu. Arkadaşlar. Al bakalım sen de. Hop Allah. Kör ettiler beni, bir dakika. Hemen bundan kurtulalım. Şimdi çekil bakalım. Vur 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 vur. Şöyle önüme geleni ısıracağım arkadaşlar fena dişlerimle. Hop gel bakalım buraya. Şimdi seni de şöyle yok edelim. Hop seni de şöyle. Hop işte bu, hepsini ısırıyorum.
Hepsini ısırdım. Al bakalım. İşte bu. Hop. Al bakalım şunu sen de. Hop bunu da işte bu. <laughs> Kalmadı. Oo, bu zor durumda kalmak beni geliştirdi. Farklı bir şey oldum arkadaşlar. Şuna bakın. Alfa kurt adam şeklinden de çok daha değişim. Kim vuruyor ya bana? Neredesin? Neredesin? Aha, bekle.
Allah! Çekilin! Bu ne? Ay, geri gidin. Oh, çok fena vuruyorlar. Allah! Allah! Hiçbir pençelerim de işe yaramıyor. Dur! Tebrikler oyuncu. İlk senin eleneceğine dair bahse girmiştik ve kaybettim.
Aa, neredeyiz?
Senin bana Omega sınıf en güçsüz kurt adam olduğu söylendi. Fakat sen bütün üst sınıfları yendin ve buraya kadar geldin. Şimdi sana iki seçenek sunuyorum. Sana büyük bir ödülle Kurt Adam Okulu'na geri dönmen veya hem Kurt Adam Okulu'na devam edip benimle birlikte hem de Squid Game oyununu yönetip arada sırada oyunlara girmek. Hangisini seçiyorsun?
Ha? Aa, çok güzel, ikisi de mükemmel. Arkadaşlar sizce ne yapsam? Yorumlara yazar mısınız? Benim yerime siz karar verin arkadaşlar. Dediğine göre beni okula görecek birinci seçenek. Ha, ilk seçenekte büyük bir kocaman büyük zengin bir... İlk seçenekte büyük bir ödül verilecek arkadaşlar ve Kurt Adam okuluna dönünce zengin multimilyoner bir insan olacağım. İkinci seçenek ise arkadaşlar yine Kurt Adam okuluna dönüyorum. Ama bu sefer arkadaşlar böyle Squid Game oyununda arada sırada oyunlara giriyorum arkadaşlar. Hatta belki şu Squid Game askerlerinden biri bile olabilirim. Sizce hangisi seçeyim? Bir mi iki mi? Yorumlara yazın arkadaşlar, bekliyorum. Ve şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an ekrandaki videoları tıkla bakalım. Hadi tıkla tıkla tıkla, seni bekliyorum. Tıkladın mı? Görüşmek üzere. Seni çok seviyorum. Bay bay.